Aa, selam, şimdi başka soruyla devam ediyorum. Ee, sorun burada böyle uzun uzun anlatmış gene ama aslında adam şunu soruyor. Bir tane dağcı varmış. Bu dağcı işte şu ilk input'u da boşver. Dağcı işte yukarı ve aşağı gidiyor. Up ve down yapıyor. Kaç sefer rakımı sıfır olan yerden geçer? Yani görseli de şu şekilde. İşte bakın, yukarı çıkmış, aşağıymış, aşağıymış. Aslında şu noktada ne oluyor? Rakımı sıfır olan, yani şöyle zeminle aynı noktadan geçmiş. Burada bunları yapmış. Başka bir kez daha sıfır noktasından geçmediği için aslında burada bir dönmesini istiyor. Bakıyorum, bir dönmemi istiyor. Ee, şuraya kaydettim. Biraz sonra kullanacağım. Burada inputlarımı da okuyorum. İşte n ve str. Aslında str dediğimde şurayı okuyacağım. Okey, şimdi ne yapayım? İki tane şey tanımlayayım. Count ve e, height diyeyim. Yükseklik. Yani bunda kaç sefer e, sıfır noktasından geçtiği, bunda da o anki yüksekliğim ne, hani onu bakacağım. E, Bir loop gerekiyor haliyle. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim şey şu. For each kullanacağım. Ama tabii ki bu string ya. String'de for yapabilmek için örneğin önce bunu e, ayırıyorum, elemanlarını ayırıyorum ve onu aslında diziye atıyorum yani. Yani array'in elemanlarını diziye atıyorum, şöyle split operatör kullanıyorum. Fonksiyonum başladım. Yani günün sonunda şu karakter benim e, şunları tek tek dönecek. U, D'yi tek tek dönecek. Zaten debug yapınca daha net anlarsınız. Şimdi şimdi e, height dediğim eğer U gelirse ya da D gelirse, siz hangisini seçerseniz, condition'ım bu. U gelirse ne yapacağım? Height'ı bir arttıracağım. Şurada bir arttırdım. Yani gidip şuraya artı eşit yapmayın zaten. Bu eşittir zaten şurada var. Ternary operatörünü sağlıyor. Height'ı bir arttır. Sonra git bu height yüksekliğe yaz yani diyor. U gelirse tabii. Burası doğru olur. Peki burası false dönerse ne olur? O zaman da height'ı biraz azalttım. Şimdi height'ı buldum. Height artıp azalıyor gelen harflere göre. Count ne olacak? Şimdi condition olarak height'ı kullanacağım. Height dediğim eğer sıfırdaysa, yani adam in yukarı çıkmış ve inmişse tekrar, demek ki artık rakımım sıfırda. Yani kesiyorum o çizgiyi. Yani şuradayım, yani kestiği yerdeyim. E o zaman height sıfırı tutayım ya da direkt. Count dediğim ne olacak? bir artacak, değil mi? Eğer height'ım sıfırsa buraya girecek, true oldu. Height'ım sıfır değilse ne olacak? Count'u ellemeyeceğim. Çünkü ben sadece e, şurayı sayıyorum. Height'ın sıfır olduğu yerleri sayıyorum. Diğer yerlerde count'la oynamam gerek yok. Şimdi bir debug yapayım hemen. Input'umu alıyorum.
Şimdi bakın, e, height eksi bir geldi. Sebebi ne? Karakterleri sayıyorum, pardon. E, karak gelen string'imin içindeki karakter U'ysa height height artıracağım. Çünkü U geldi, yukarı çıkmış, artsın, azalsın. Şimdi düzeltiyorum hemen hatamı. Bir daha çalıştırıyorum. Şimdi geldi. Height'ın bir oldu. Çünkü neden? Bu karakter U gelmiş. Hakikaten şu karakter U gelmiş. Yani yukarı. Height'ın bir, okey. Count sıfır burada. Height bir. Height birdeyken birdeyken count'u dokunmayacaksınız. Çünkü yukarıdayken rakım sıfır değil. Bir kez daha döndürüyorum. Şimdi ne gelmiş? Down gelmiş. Height'ım sıfır oldu. Height'ım sıfır olduğu noktada da count'un artırılmasını bekliyorum. Count şimdi sıfır ama bu satırı çalıştırınca bakın ne olacak? Count bir oldu. Yani doğru sayıyor. Artık geri kalanını debuglamayayım. Doğru saydığını gördüm. Şöyle son, sona gidelim. Gördüğünüz gibi count'un iki olduğunu işte şurada görebiliyorsunuz. iki oldu ama e, aslında ben bunun bir eksiğini return etmeliyim. Çünkü neden? Hani başlangıçta yüksekliğim sıfır ya, onu da saydım count'ta. Yani çünkü count'u sıfır vermiştim ama başlangıçtaki sıfırı hani kesişme olarak almayacağım. Ben sadece şuralarda bir yerlerde sıfırdan geçiyor muya bakıyorum. O yüzden return count eksi bir dedim. Başka bir hani for each yerine diğer loop'u da kullanabilirsiniz. Burayı şey aldım. İşte ne yaptım? Şunun yerine bunu koydum. Geri kalan şurayı birebir alıyorum. Çalıştırıyorum. Ha, program buraya düşmüyor çünkü şuraya bir yere koyayım şeyi. Debuglıyorum. Gördüğünüz gibi count iki ama şurada bir çıkartacağım ve ne olacak? Ha, program burada çıktı. Her neyse, count'un biraz arttığını gördük.